3.
Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün yanardağ deneyi yapıyorum. Karşınızda karbonat, kırmızı boya, yani kırmızı toz boya ve limon suyu var. Şimdi ilk önce şu karbonatı bir alalım. Alamadım. Dur bir dakika, ben şöyle alayım. Aldım. Alamıyorum, dökülüyor. Aldım azıcık, azıcık alabildim.
Bir daha al. Bir daha al.
Tamam, bir daha alıyorum. Koydum. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Kaşıkla karıştıralım.
Siyah bir şey oldu şu an.
Siyah bir şey oldu.
Karıştırıyoruz, evet.
Tamam, şimdi diğer kaşığımızla bunun içine yarım yarım koyacağız. Şöyle. Burayı da böyle yapalım. Diğer kalan hepsini de buraya dökelim. Tamam. Şimdi bunların yanlarına limon suyu sıkalım. Aldım.
Evet, sonra
Koy buna. Ana oluyor oluyor. Şimdi alalım.
Yanardağ deneyi. Hepsini direkt dök.
Aldım. Diğerini de koydum. Şimdi azıcık daha şunu dökelim.
Yavaş yavaş.
Oy.
Yavaş yavaş.
Şunu dökelim. Aa! Ay!
Ne oldu? Yanardağ gibi kabarıyor değil mi?
Gerçekten. Dur azıcık çekeyim. Şimdi bu bardağın içine koyuyorum bunu. Sıvı böyle.